Canım.
Şebnemciğim sevecek.
Ne kadar da büyümüş.
Arkadaşım mı?
Hadi.
Annesiyle görüştü.
Kızım için bir yabancıyım. Nasıl söyleyeceğim, ne yapacağım bilemiyorum. Nasıl bir araya geleceğiz yeniden?
Haftaya Emine'nin duruşması varmış. Dur bakalım dava görülsün, Emine'nin durumu netlik kazansın bir. Ona göre bir şeyler düşünürsünüz beraber. Sabır. Biraz daha sabır.
Hadi bakalım. Gidelim.
Sen git istersen, biz abimle döneriz.
Acelem yok, sizi bırakayım önce.
Sonra doğrudan şirkete mi gideceksin?
Evet. Neden sordun?
Belki hastaneye uğrarsın diye düşündüm de.
Hastanede bir işim yok Menekşe. Benim o adamla işim yok. Hadi.
Hadi Menekşe atla.
Şu Semih denen adam bizim Buket'in sevgilisiymiş. Sen biliyor muydun?
Nereden bileyim, o adamla bir ilgim yoktu ki benim.
Buket'in savunmasını ben üstleneceğim, haberin olsun. Yoksa işleri karıştıracak.
Ne gibi?
Acısını hafifletmek için başkalarını suçluyor. Semih'in kullanıldıktan sonra işi bittiği için öldürüldüğünü söylüyor. Onun bütün işlerini biliyormuş. Birer birer ortaya döküp intikam alacakmış.
Acılı bir kadının hezeyanı. Zavallı.
Hı. Birileri dikkate alıp kurcalarsa pek iyi olmaz.
Ben bu bakımdan çok rahatım Zeynep. Sen niye rahatsız oluyorsun?
Bilemiyorum. Mezar olayını da bir tek ben biliyorum diye bir laf attı ortaya. Ne demek istediğini anlamadım.
Sekreterinin hayal gücü bayağı genişmiş.
Yine de söyledikleri benim canımı çok sıktı. Bir sonuca varmasa bile yeni soruşturmaların açılmasını istemiyorum. Ucu şirkete dokunuyor. Onun için bu kızı benim yönlendirmem lazım. Aklın Halil'de. Ben arayayım mı?
Al.
Bu modelden kaldı mı lan piyasada? Ha? Müzeden mi çaldın lan bunu? Neyse. İşimizi görür. Ver bakayım seninkini. Aa, bak bu iyi. Fotoğraf çekenlerden. Çekeyim mi lan bir resminizi? Ha?
Hadi.
Ulan hemen atladı sazanlar. Siyah! Ulan! Yavaş be ulan. Aklım gitti.
Al.
Oo. Aa. En afillisi buymuş.
En çok ben tutacağım silahı.
Yok ya, ben tutacağım.
Kesin lan! Vermem bak sonra görürsünüz ha. Aferin size.
Hadi ver artık.
Da haberdar olabilirsiniz.